Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle yumurta kıracağız. Bakın
Hayır, kek yapacağız.
Evet, yumurta kıracağız. Yumurtalar burada.
İki yumurta bana.
İki yumurta bana. Şimdi bunlar yumurta, yumurtacık. Ben bir yumurtacığım. Ben bir yumurta. Ben yumurtalım. Ben yumurtayım. Komik yaptım. Neyse, şimdi nasıl kıracağız? Tamam. Şimdi bunu bir yere...
Abi.
Aha, kırıldı. Elime çatladığını. Koy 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 koyuyorum. Hadi koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. Elim yağlandı.
Ay, yumurta yağlandı.
Bu ne ya? Tamam, şimdi diğerine geçiyoruz. Ses var bende. Nasıl kıracağız? Şimdi. <laughs> Damladı be. Kabuk kaldı. Ellerimi temizle.
Kabuk, büyük kabuk kalmış.
Kabuk kaldı.
Abi, ellerini temizle.
Tamam. Temizliyorum zaten. Ben ellerimi gidip gidiyorum.
Arkadaşlar, abim ellerimi yıkamaya gidiyor. O yüzden abim mecburen bekleyeceğiz. Abime gel diyorum.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Şimdi bu yağ. Ay, yağ değil, un.
Şeker.
Şeker. Şimdi nasıl yapacağız?
Birlikte.
Hepsini mi? Hepsini koyduk. Boş boş kaldı.
Basıyoruz.
Çok hızlı.
Bakacağız arkadaşlar keki.
Şu an bekliyoruz. Yumurtanın yanına koyma.
Yumurtanın Daha çoğaldı.
Neyse.
Dövmelerimi anneannem videoda görmüş. Bir daha dedik. Ama arkadaşlar dedik. Mecburen anneanneme olmadığını sandığımız için.
Nasıl sağ solda yapacağız ya? Sadece orasını yapıyor. Arkadaşlar birazcık bekleyelim.
Biraz da ben kek yapayım.
Tamam arkadaşlar, şimdi ne yapacağımızı bilmiyoruz. Neyse.
Bak şuradaymış kek var.
Keki getir keki.
Bir de kek yapacağım.
Nasıl yapacağız? Tamam, şimdi kalkıyoruz biraz daha. Çok hızlandı. Iy!
Ben de çok ıslandım.
Hızlanmadım. Hızlanmadım. Aslında hızlanmak böyle bir şey. Şimdi yapamadım. Neyse.
Işıkları anlatın.
Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Arkadaşlar bakın.
Aa, bunu döktüm.
Bir şey olmaz değil mi? Şimdi ne yapacağız? Bence kapat demek istedim. Kapat demek istedim. Yeterli bence. Ne zaman bitecek gerçekten ya? Ne zaman? Ne yapıyorsun Asya sen?
Bitmeyecek arkadaşlar.
Asya! Şu an bekleyelim. Şimdi bir sütümüzü de koyalım. Süt koyalım.
Evet.
Asya şuradan koy. Koy.
Koydum. Yağı sıra gelsin Allah'tan.
Ya şimdi yağı ben yapayım.
Ya. Birikti.
Az önce sen yapmıştın ama.
Tamam o zaman.
Hepsini mi? Ama. Şimdi aa, beyazlandı. Kokusu da güzel. Ne zaman onu koyacağız?
Buradan götürdü.
Arkadaşlar şimdi oluyor. Neyse bekleyelim azıcık.
Abi sen de benim okuluma gitsen bunları yapmak ister miydin kız olsan?
Hayır. Ay sakın göster. Şimdi unda sıra.
Aa ben! Bunu ben!
Tamam. Sıra sıra. Bunu oraya koyacağız Asya.
Lalim lalim.
Hayır, sıra sıra olsun. İlk önce Asya koysun, sonra ben koyayım. Olur mu ya?
Olmaz abi, sıra sıra.
Şimdi. Tamam, şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben yapabilirim anne.
Yapamazsın. Bak döktün.
Azıcık döktüm ama.
Döktün.
Döktüm ama azıcık döktüm dedim Asya.
Dökmedin.
Tamam, bu kadar yeter. Şimdi koyuyorum. Arkadaşlar koyuyorum. <laughs>
Çık çık çık.
Şimdi saramalı yaptık. Kek gibi oluyor. Kek gibi oluyor.
Evet.
Ay ya, bu yesem bari. Öyle kal, öyle kal. Ne bana? Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Bak ben çok güzel. Anne dur dur, ben yemek istiyorum.
Kapatsak mı acaba?
Yemek istiyorum.
Kapatsak mı acaba? Arkadaşlar bekleyelim.
Bu daha iyi.
Arkadaşlar ben de döküyorum.
Ben yapıyorum.
Fıçı fısı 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 fısı.
Abimki vanilya. Kabartma tozu benimki.
Arkadaşlar bitmek üzere olabilir. Bekledikten sonra size söyleriz. Hızlı hızlı ya.
İsterseniz durduralım.
Yorulmayalım. Gerek yok.
Nasıl yapılıyor? Ben durduracağım. <laughs>
Asya kırılırsa Asya. Bekliyoruz şimdi.
Evet, doğru. Abi Legolar Lego oynayalım mı?
Oynamıyorum. Hem benim siyah.
Ben oynayacağım.
Legolarım da pislensin, sen de pislen. Tamam arkadaşlar. Şimdi <laughs> yalamak bile istiyorum.
Ben şimdi.
Şimdi ne yapacağız acaba? Aha.
Yalamak istiyorum.
Dur dur.
Ben.
Koy koy.
Ben keki koyacağım.
Sıra sıra koyalım mı? Yani ikimiz de beraber.
Ben kaşık arayacağım. Burada kaşık varmış.
Asya kaşıktan almayacağız.
Ben tatmak istiyorum.
Ben tatmam. Tatmam. Tatmam dedim.
Ben tatacağım.
O çok. Ben de yapabilir miyim? Çünkü ben de iyi yapıyorum. Değil mi anne? Oo, çok güzel. Bir kere tattın Asya. Ay yaladım. Bence yeterli. Anne yeterli bence. Bir daha tatma Asya. Çünkü çok yedin. Asya hazır yemen lazım. Hazır. Asya of. Hadi kaldıralım anne. Kaldıracağız.
Ben makarna yiyeceğim.
Asya ne zaman yalaması bitecek? Ayıp oluyor ama. Bir daha yapma Asya, bu son. Çünkü bir daha izleyemeyecekler o zaman böyle yaparsa. Gerçekten ayıp oluyor. Tamam hadi şimdi koyalım. Ne zaman koyacağız? Asya bir daha yeme ya. O zaman çok kişi bizi izlemez.
Yeter.
Aferin Asya.
Koyalım.
Alma alma ya. Alma diyor. Şimdi bunu buraya koyacağız. Hadi koyalım. Ne zaman dökeceğiz ya? Kaç saattir bekliyoruz?
Evet, doğru. Annem arıyor.
Ne zaman bitecek acaba anne?
Abi ki dökenleri peçeteyle silelim.
Arkadaşlar bekliyoruz. Arkadaşlar yine geldik. Biraz daha var. Hala bitti mi diye soruyorum. Ne zaman bitecek acaba?
Hiç bilmiyorsun.
Gerçekten ne zaman? Bitti mi? Tamam, şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Gösterelim bence ya arkadaşlarımıza. Arkadaşlar gösteriyoruz. Asya sen de dokun, dokun, dokun.
Hayır, senin yüzünden dokunmayacağım.
Arkadaşlar koyuyoruz. Koyuyoruz. Hepsi gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor.
Gidiyor. Süs çıkartıyoruz.
Evet, sonra nasıl gidecek Asya?
Doğru ya. Süs çıkartıyoruz.
Şöyle yapalım.
Sonra kek kalıpları.
Arkadaşlar şimdi bekleyin. Ben sizi tutuyorum. <laughs> Ben sizi tutuyorum arkadaşlar.
Ama yoğurmak çok güzel.
Neyse arkadaşlar. Bugünün sonuna geldik.
Kek pişmiş halini paylaşırız sonra.
Kek pişmiş halini gösteririz. Bay bay.